Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte video çekiyoruz. Yine olduğu gibi gün doğumu. Bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güneşin nereden doğduğunu sonra anlamadım. Bakıyorum sonra da. Suyda güneş var gibi arkadaşlar. Suyda şey var. Bu video yine az olacak. Çünkü birazdan güneş doğacak. Bunu birazcık geç yaptım arkadaşlar. Ama yine de sessiz konuşuyorum. Belki yani bu video sesini telefonunuz nereden istiyorsanız onun sesini açıp da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar burası kamera neden titriyor? Çünkü sağlam tutamıyorum. Şöyle tutayım bir. İyi mi arkadaşlar? Tam değil. Güneş suyu da galiba orada çok fena ışık var arkadaşlar. Bilmiyorum daha nerede olabilir. Arkadaşlar. Şu ikinci dakikayı doldurduktan sonra bence güneş dolur. Gelir. Dolur diyor musun? Arkadaşlar ikide bir şey. Kamerayı tutmak için değiştiriyorum başka elimle. O yüzden birazcık olduğu yerde duruyor. Güneş suyda gibi. Suyda da olabilir arkadaşlar. 10 saniye mi ne kalmış? 3. dakikaya. 3. dakikada bitireyim arkadaşlar bu videoyu. Bu videoları seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz.